Arabesk müziğin efsanesi Ferdi Tayfur'un kızı Tuğçe Tayfur'un evliliği sert iddialarla sarsıldı. Üçüncü kez nikah masasına oturan Tayfur, bu kez ihanete uğradığı gerekçesiyle boşanma davası açtı. Dosyaya giren yazışmalar ve fotoğraflar magazin kulislerini ayağa kaldırdı. Aile içinden gelen sessizlik, iddiaların ağırlığını daha da artırdı ve gözler bu evliliğin perde arkasına çevrildi. Tuğçe Tayfur, iki evliliğin ardından iki bin yirmi üç yılında Muhammet Aydın'la hayatını birleştirdi. Ancak bu birliktelik beklenen huzuru getirmedi. Avukatı Cesur Tunç aracılığıyla mahkemeye sunulan dilekçede, Aydın'ın evlilik sürecinde birden fazla kadınla ilişki kurduğu ileri sürüldü. Yazışmalar, gizli buluşmalar ve çekilen kareler sadakatsizlik iddiasının temel dayanağı oldu. Dava dosyasında Y D isimli bir kadınla Tayfur'un bir dönem işlettiği kafede gizlice görüşüldüğü, M K ile cinsel içerikli mesajlaşmalar yapıldığı ve Ö T ile otelde buluşulduğu iddiaları yer aldı. Tuğçe Tayfur bu belgelerle ihaneti kanıtladığını savundu. İddiaların detayları kamuoyuna yansıdıkça evliliğin uzun süredir çatırdadığı netleşti. Gelişmelerin ardından Muhammet Aydın sessizliğini bozdu ve davayı kendisinin açtığını açıkladı. Tuğçe Tayfur için övgü dolu sözler kullanan Aydın, sorunların kişisel değil zamansal olduğunu savundu. Ortaya konan iddialar ve karşı açıklamalar bu evliliğin geri dönüşsüz biçimde bittiğini gösteriyor. Dosyadaki deliller ve tarafların tutumu sürecin sert bir boşanmayla kapanacağını işaret ediyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.